Rüyada Sure 085 Buruc görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Sure 085 Buruc görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada Sure 085 Buruc görmek. Sure 085 Buruc, rüyada bu sureyi veya ondan bir parçayı okuduğunu görmek, ilim ve güzel amele, Allah'ın rızasını kazanmaya, üzüntü ve kederden kurtulmaya işarettir. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.